Işık hem bir dalga hem de bir parçacıktır. Ya da biz yaklaşık yüz yıldır böyle düşündük. Kuantum fiziğinin doğuşundan bu yana ışığın dalga parçacık ikiliği sergilediği genel olarak kabul görüyordu. Bu anlayışın kökeni bin sekiz yüz bir yılına fizikçi Thomas Young'ın ışığın dalga doğasını kanıtlayan ünlü çift yarık deneyine kadar uzanıyordu. Ancak Nisan iki bin yirmi beşte prestijli bilim dergisi olan Physical Review Letters'ta yayımlanan bir makale bu ikiliğe radikal bir yorum getirdi. Öyle ki ortaya atılan görüşler yalnızca çift yarık deneyinin sonuçlarını değil, ışığın doğasına dair temel kabullerimizi bile sorguluyordu. Makalenin temel iddiası öyle sıradan değil, belki de en başından beri dalga parçacık ikiliğini yanlış anlamış olabiliriz. Bir noktayı belirtelim. Physical Review Letter dergisi kendisine gelen makalelerin ancak yüzde otuzunu yayınlıyor. Yani bu makale gerçekten ciddi. Brezilya'daki São Carlos Üniversitesi'nden fizik doçenti Celto Villas ve ekibi çift yarık deneyinin sonuçlarını açıklamak için ışığı bir dalga olarak düşünmenin şart olmadığını öne sürüyor. Onlara göre bu deneydeki gözlemler ışığın yalnızca bir parçacık olarak kabul edilmesiyle de açıklanabilir. Yani işin özü, ışık sadece bir parçacık olabilirmiş. Bu ifade bizler için yalnızca entelektüel bir merak konusu gibi görünse de fizik dünyası açısından çok derin bir anlam taşıyor. Eğer bu görüş doğrulanırsa kuantum alan teorisinin temellerini baştan inşa etmek gerekecektir. Üstelik bu da yetmez, fotonlara dayalı kuantum bilgisayar mimarileri açısından akıl almaz bir paradigma değişikliği anlamına gelir. Fakat yine de şimdilik temkinli olmakta fayda var. Çünkü bu iddia heyecan verici olmasına rağmen deney tasarımı henüz yapılsa ve süreci başlamış olsa da deneysel olarak kanıtlanmış değil. Makalenin ana fikrini anlayabilmek için önce klasik fizikte dalga davranışının ne anlama geldiğini netleştirme ihtiyacı var. Şöyle düşünelim. Eşit büyüklükte iki dalga hayal edelim. Bu dalgalar zıt fazlardaysa, yani biri sağa biri sola giderken gibi davranıyorsa tepe noktaları ve çukur noktaları tam olarak üst üste gelebilir. Böyle bir durumda bu iki dalga birbirini tamamen nötrleyebilir ve su dümdüz olabilir. Buna yıkıcı girişim deseni deniyor. Aynı prensibi ışık için de düşünebiliriz. Eş güçte ancak farklı fazla hareket eden iki ışık dalgası karşılaştığında birbirlerini yok eder gibi görünebilirler ve sonuçta o yok olma anında biz bir ışık algılamayız. Işık yok oldu deriz. Ama acaba gerçekten ışık bu durumda yok oluyor mu? Aslına bakarsanız çift yarık deneyinde gözlemlediğimiz ve şu an ekranda gördüğünüz desen tam olarak bu durumu temsil ediyor. Bazı fotonlar dalga benzeri davranış sergileyerek zıt fazlarda üst üste gelir ve birbirlerini nötrleyerek arkada hiçbir ışık bırakmazlar. Yani bu bölgelerde ışık görünmez olur. Diğer fotonlar ise böyle bir eşleşme yaşamayabilir ve arkadaki plaka üzerinde iz bırakabilir. Deneyin sonunda bu plaka üzerinde aydınlık ve karanlık çizgilerden oluşan karakteristik bir desen oluşur. Bu desen ışığın gözlemlendiği durumda dalga özelliği sergilediği şeklinde yorumlanır. Ancak deney sırasında bir gözlemci devreye girerse Yani fotonun hangi yarıktan geçtiği belirlenirse artık bu dalga davranışı ortadan kalkar. Girişim deseni kaybolur ve yalnızca iki belirgin çizgi oluşur. Çünkü gözlem altında süperpozisyon bozulur, foton sadece bir yarıktan geçmiştir. Dolayısıyla bu durumda da dalga özelliği beklenmemesi gayet normaldir. İşte bu yeni makalenin getirdiği yepyeni yorum da tam da bu noktada devreye giriyor. Araştırmacılar o ekranda gördüğünüz karanlık bölgelerde ışığın gerçekten yok olup olmadığını değil, o anda hangi kuantum durumda bulunduklarını sorguluyorlar. Onlara göre klasik fizikte ışık yok dediğimiz bölgelerde aslında fotonlar hala mevcut olabilirmiş. Ancak bu fotonlar öyle bir süperpozisyon halindeymiş ki dedektör ya da gözlemci ile hiçbir etkileşim kuramıyorlarmış. Yani fiziksel olarak oradalarmış fakat ölçüm açısından görünmez haldelermiş. Aynen karanlık madde gibi. Zaten araştırmacılar da bu tür özel kuantum hallere karanlık durum, tam tersine de dedektörlerle maksimum etkileşime giren yani ölçümü yapılabilen hallere ise parlak durum adını vermişler. Şu an ekranda gördüğünüz durumda çift yarık deneyinin dalga parçacık ikiliğiyle değil, makalenin yorumu ile açıklanmış haliyle bulunmaktadır. Fotonların parlak hallerinde olduğu bölgelerde ışık deseni görürüz ancak fotonların karanlık durumda bulunduğu yerlerde bir şey, bir iz göremeyiz. Uzaktan baktığınızda bu durum aslında açık olarak dalga deseni ile aynı görsel sonucu veriyor. Ancak açıklaması dalga parçacık ikiliğine değil, karanlık durum parlak durum açıklamasına dayanıyor. İddia o ki bu yaklaşımla birlikte klasik girişim deseninin yalnızca dalga davranışıyla açıklanmasına gerek kalmıyormuş. Aydınlık ve karanlık şeritler artık parçacıkların oluşturduğu kolektif kuantum süperpozisyonlarının bir sonucu olarak yorumlanabilirmiş. Yani bu görüşe göre dalga davranışına ihtiyaç duymadan da açıklanabilecek bir durum varmış ortada. Işığın parçacık doğası belirli süperpozisyon düzenlerinde dalga benzeri düzenler oluşturabiliyor ama bu desenin kaynağı artık dalgalar değil, süperpozisyondaki fotonların davranış farklılıklarıymış. Bu açıklamayı şöyle düşünelim. Elimizde bir zil var ve onu yalnızca belirli bir frekansla çalıyoruz. Ve biz onu çaldığımızda yakındaki bir köpek havlıyor. Ancak başka bir tonda, başka bir frekansta çaldığımızda ses hala orada olmasına rağmen köpek hiçbir tepki vermiyor. Klasik fizik köpeğin havlamadığı durumda sesin olmadığını varsayabilir. Oysa kuantum fiziği şöyle der: ses vardı ama köpek o frekansa duyarlı değildi. Aynı şey fotonlar için de geçerli olabilir. Girişim desenindeki karanlık çizgilerde ışık gerçekten yok olmuş değildir. Sadece dedektörlerimiz o fotonların bulunduğu kuantum haliyle etkileşime girememektedirler. Makaleye göre aslında ortada dalga özelliği yok. Onun yerine fotonların özel süperpozisyon durumu söz konusu. Her bir foton belirli bir yolu izlemek yerine birden fazla olasılığı aynı anda taşıyan kuantum hallerde bulunuyor. Bu süperpozisyon durumları bazı noktalarda dedektörlerle güçlü etkileşim kuran parlak hallerle, Bazı noktalarda ise hiçbir etkileşim kurmayan karanlık hallere dönüşüyor. Klasik fizikte ışığın yok olduğu sanılan bu karanlık bölgeler aslında fotonların hala var olduğu ancak ölçülemeyecek bir durumda bulundukları anlarmış. Bu nedenle gözlemlediğimiz girişim desenleri dalga davranışının değil birbirine dolanmış fotonların kolektif kuantum yapılarının bir sonucuymuş. Işık yalnızca parçacık gibi davransa da yeterince çok foton belirli kuantum düzenlerde organize olduğunda dalga etkisini andıran desenler oluşturabiliyormuş. Ancak bu bir dalga değil, bu parçacıkların süperpozisyon yoluyla oluşturduğu kuantum koreografilermiş. Konuyu çift yarık deneyi çerçevesinde değerlendirdiğimizde makalenin yazarlarından Celso Villas-Boas'ın New Scientist dergisine verdiği mülakatta dile getirdiği görüşler dikkat çekici bir kırılma noktasını sunuyor. Bilim insanı bu konuda şöyle diyor. Gözlemcinin gerçeği ya da fotonun yönünü değiştirebileceği fikri biraz mistik geliyor ama bizim teorimize göre artık böyle mistik bir durum söz konusu değil. Her şey bilim çizgilerinin içinde. Kuantum dünyasında uzun zamandır süren temel bir tartışma vardır. Gözlemci gerçekten bir şeyi değiştirir mi yoksa sadece olanı mı görür? Ki bu gerçekten çok felsefik bir soru. Aslına bakarsanız bu ölçüm probleminin özüdür. Ancak Villas-Boas ve ekibi ışığın yalnızca bir parçacık olarak ele alınmasının bu sorunu önemli ölçüde değiştirebileceğini savunuyor. Çünkü bu yaklaşım gözlemin artık bir gerçeklik inşası değil, yalnızca mevcut kuantum yapıların hangilerinin görünür olduğunu belirleyen bir süreç olduğunu ileri sürüyor. Aslında Villas-Boas'ın söylediği şey şu: fotonlar tıpkı bir orkestradaki notalar gibi belirli kuantum durumlara sahiptir. Bu durumlar parlak ya da karanlık fotonların kolektif süperpozisyonlarından oluşur. Gözlemci ya da dedektör yalnızca bu kuantum durumlarla etkileşim kurabilir veya kuramaz. Yani gözlemci gerçeği değiştiremez. Yalnızca hangi kuantum düzeninin ölçülebilir halde olduğunu ortaya çıkarır. Ölçüm bir seçim ya da dönüşüm değil, zaten var olan kuantum koreografisinin görünür bir durumudur. Bu yorumu çift yarık deneyine uyarladığımızda aslında tablo netleşmiş olacak. Eğer ortamda bir gözlemci yoksa, yani fotonlar bir dedektörle, atomla veya herhangi bir maddeyle doğrudan etkileşime girmemişse hangi yarıktan geçtiklerini belirlemek mümkün değildir. Bu belirsizlik rastgelelikten değil, kuantum mekaniğinde tanımlı süperpozisyon ilkesinden kaynaklanır. Her bir foton aynı anda birden fazla yol izleyebilen bir kuantum duruma girebilir. Bu kolektif kuantum örgü arkadaki dedektör ekranında yalnızca aydınlık ve karanlık şeritler oluşturur. Ancak bu desen klasik anlamda dalgaların girişimiyle oluşmuş değildir. Aksine bu desen çok modlu kuantum süperpozisyonlardan, yani parlak ve karanlık kuantum durumların mekansal dağılımından ortaya çıkar. Ancak gözlem devreye girdiğinde, yani foton dedektör atom ya da bir ölçüm cihazı ile etkileşime girdiğinde gözlem fotonun hangi kuantum duruma ait olduğunu kesinleştirmek zorundadır. Bu da daha önce var olan süperpozisyonun ani bir şekilde çökmesine yol açar. Artık foton yalnızca bir yolu izler, Aynı anda yarığın hem sağından hem solundan geçme olasılığı ortadan kalkar. Dolayısıyla fotonların birlikte kurduğu o hassas kuantum yapısı, yani girişim deseninin temelini oluşturan kolektif düzen bozulur. Makaleye göre böyle bir durumda fotonların karanlık durum dediğimiz ölçülemeyen hale geçme şansı da kalmaz. Çünkü o kuantum senfoni zaten sona ermiştir. Gözlem yalnızca bir sonucu sabitlemekle kalmaz, aynı zamanda o sonucu mümkün kılan kuantum mimariyi de ortadan kaldırır. İşin özü makale şunu söylüyor. Dalga parçacık ikiliği diye bir şey yoktur. Işığın davranışlarını açıklamak için dalga fikrine ihtiyaç bulunmamaktadır. Parçacıkların kuantum süperpozisyonları bu davranışı açıklamak için zaten yeterlidir. Aslında uzun yıllardır çözülemeyen bu ikilik tartışması şimdi başka bir noktaya evrilmiş görünüyor. Yani bugüne kadar dalga parçacık ikiliğinin neden ortaya çıktığını bilim açıklamaya çalışırken artık karanlık ve parlak kuantum durumlarının nasıl ortaya çıktığının açıklanması yönünde bir ihtiyaç ortaya çıkmıştır. Yani sorun o noktadan alınıp ya da gizem o noktadan alınıp bu yeni noktaya taşınmış gibi gözüküyor bana sorarsanız. Önemli bir ayrıntı da şu. Bu çalışma deneysel değil. Kuramsal ve hesaplamalı teorik bir çalışma. Araştırmacılar doğrudan bir deney yapmamış. Onun yerine kuantum optiğinin matematiksel yapısını kullanarak klasik girişim desenlerinin yalnızca parçacık modeliyle de açıklanabileceğini ortaya koymuşlar. Ancak yazarların New Scientist'e verdikleri mülakat bu konuda aktif bir hazırlık içinde olduklarını gösteriyor. Makale yazarlarının yaptığı açıklamaya göre tek bir yüklü atom ile yapılan ön deneysel bir testin tamamlandığını belirtiyorlar. Bu testin teorilerinin ana varsayımlarını desteklediğini ifade etmişler. Ancak biz bu deneyin sonuçlarını henüz bilimsel bir makale olarak bulamadık. Peki bu devrimsel makale bilim camiasında nasıl algılandı derseniz, bilim camiası bu makaleye büyük bir ilgiyle yaklaşsa da genel tavır temkinli gibi gözüküyor. Çünkü ileri sürülen yaklaşım yalnızca ışığın doğasına değil aynı zamanda kuantum fiziğinin temellerine dair de önemli bir yeniden düşünmeyi zorunlu kılıyor. Bu iddiaların ciddiyeti ve tutarlılığı genel olarak kabul görmüş olsa da haklı olup olmadıklarına dair kesin bir görüş birliği yok. Yine de çoğu araştırmacı bu iddianın oldukça cesur ve mutlaka daha fazla araştırılması gerektiğini belirtiyorlar. Bilimseverler gerçekçi olalım. Bu çalışma evrene nasıl baktığımızı, neyi nasıl ölçtüğümüzü ve gerçeklik dediğimiz kavramı yeniden tarif etme cesaretini taşıyor. Şimdilik teorik düzeyde de olsa bu tür fikirler geleceğin teknolojisini, bilimini ve hatta felsefesini şekillendirecek potansiyele sahip. Kutunun dışından bakmaktan vazgeçmemek lazım. Bilimseverler, videomuzu izlediniz, kanalımıza abone oldunuz, bize destek verdiğiniz, videolarımızı hype ettiğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.